Tim, unutma, sen kahramansın.
Duydunuz mu? Tim kahraman.
Kahraman, kahraman, kahraman.
Thomas, sen akıllı birisin. Neden yaptın bunu? Kızlar, alarmı kaçırdık. Ne demek kaçırdık?
Anet Hoca canımızı okuyacak.
Tamam, önce ben dişlerimi fırçalayayım.
Katie'den sonra ben.
Sakura'dan sonra ben.
Aa, kızlar, ben kahvaltıdan sonra fırçalayacağım.
Ah kızlar, neden uyuyakaldığımı biliyorum. Çok güzel bir rüya gördüm çünkü. Erkek arkadaşım beni zorbalardan koruyordu. Evet Katie, erkek arkadaşının seni koruyup kollaması harika bir şey.
Evet ama benim sevgilim çok güçsüz.
Sakura, ona yulaf yedirmelisin, yulaf. Evet, yulaf çok sağlıklı.
Bana kalsa yediririm ama sevmiyor ki.
Sakura, ona yulaf yedir, yoksa seni asla koruyamaz. Değil mi? Sakura, hemen yulaf yedirmelisin.
Deneyeceğim Mili. Katie, hadi çabuk fırçala, biz de varız.
Kızlar, bir dakika ağzımı çalkaladıktan sonra.
Kızlar, benim sevgilim yulafı pek sevmiyor ama ben iki porsiyon yapıp hepsini tek başıma yemenin çok büyük avantaj olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Lola, tabii ki avantajlı. Kendin ve erkek arkadaşını çok rahat koruyabilirsin. <laughs>
Evet biliyorum, ben çok güçlüyüm.
Pekala kızlar, gidip üstümü değiştireyim. Katie, dolabıma dokunma.
Kızlar, yataktan çıkmaya üşeniyorum. Kahvaltı hazırlamam gerek. Lola, gevreğini sütle yapabilirsin. Hem çabuk oluyor hem de lezzetli. Sakura, harika fikir. Mili, bana sütlü mısır gevreği yapar mısın?
Lola, sana kahvaltı hazırlayamam. Dişlerimi fırçalayıp hazırlanacağım.
Mili, geçebilirsin. Lola, neden hala oturuyorsun? Git kahvaltını hazırla, geç kaldık. Ben üstümü değiştireceğim.
Lola, neden oturuyorsun? Seni bekleyemeyiz. Hadi hazırlan.
Kalkıyorum kızlar, kalkıyorum. Ne yapacaktık şimdi? Evet doğru, kahvaltı.
Kızlar, şaka mı yapıyorsunuz? Ben çoktan giyindim ama Lola Hanım yeni kalkıyor. Kızlar, Lola bu aralar çok rahat. Pekala kızlar, sessiz olun. Anet Hoca'yı arayıp biraz geç kalacağımızı söyleyeceğim. Katie, sakın uyuyakaldığımızı söyleme.
Mili, Katie kimi arıyor?
Sakura, şş, Anet Hoca'ya ona geç kalacağımızı söyleyecek.
Ha, Katie, sakın uyuyakaldığımızı söyleme.
Kızlar, şş. Alo Anet Hocam. Evet, sadece kızlarla biraz geç kalacağımızı söylemek istedim. Hayır hayır, uyuyakalmadık.
Katie, evin anahtarını aradığımızı söyle.
Evet evet. Tamam Sakura, anladım. Anet Hocam, Sakura bana evin anahtarlarını bulamadığımızı söylememi istedi.
Sakura, Anet Hoca sana çok kızgın resmen.
Katie, Anet Hoca'ya ne söylediğinin farkında mısın?
Sanırım seni anlamadı.
Ah, görüyorum Katie.
Ah kızlar, düşünemedim bunu. Okula gittiğimizde her şeyi açıklarız.
Katie, düşünmelisin.
Katie, düşünmelisin.
Lola, hızlı olur musun? Millie, neden duruyorsun? Git üstünü değiştir. Katie ne yap?
Sakura, sakin ol.
Katie, şimdi kendini Anet Hoca'ya açıklamak zorunda kalacaksın.
Anladım, anladım.
Katie, ne yaptın sen? Anet Hoca'ya ne söyledin? Mahvolduk şimdi.
Lola, sakin ol. Zaten söyledim ya, Anet Hoca'yla konuşacağım ve suçu üstleneceğim.
Ah Lola, kahvaltını yaptın mı? Evet yaptım. Sonra bir daha yaptım çünkü dişlerinizi 10 saate fırçaladınız.
Kahvaltıdan sonra dişlerini fırçaladın mı?
Ah doğru.
Aklı havada.
Lola, acele et artık.
Evet, Anet Hoca'ya bahane bulmamız gerek.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Bitti kızlar, hadi gidelim.
Bitirdiğine sevindik. Kızlar acele edin, hemen okula. Lola, tuvalet kapısını kapatmayı unutma.
Beni rahat bırakın. Sizinle konuşmuyorum. Sizinle konuşmuyorum.
Dur.
Dur. Sizinle konuşmuyorum dedim.
Tim, neden bu kadar tuhaf davranıyorsun? Bir sorun mu var?
Dora, yanında durabilir miyim acaba?
Tabii ki Tim, yanımda durabilirsin ama gerçekten tuhaf davranıyorsun.
Teşekkürler Dora. Bir süre burada duracağım. Sonra giderim.
Bizden korkuyor.
Dora'nın arkasına saklandı. <laughs> Hey futbolcular, bakın bize.
Basketbolcular sizinle konuşmuyoruz.
Futbolcular ve basketbolcular konuşmaz. Futbolcular, antrenman odasını çok kirletmişsiniz. Size nasıl temizleyeceğinizi öğretmediler mi? Bizden örnek alın. Biz asla pis bırakmayız.
Den git temizle odayı. Sana ödül olarak çikolata alırım hadi.
<laughs> Den, neden taş gibi duruyorsun? Cevap versene.
Sen harika bir basketçisin.
Ben şeker yemem. <laughs>
Tamam Den, anladım. O zaman fıstığa ne dersin?
Evet, tuzlu fıstık. Fıstığa bayılırım. Den, fıstığını kendin alabilirsin. Hala anlamıyor musun? Salonu sana temizletmek istiyorlar. Bu saçma. Ama bana fıstık teklif ettiler.
Tamam Den, yap hadi.
2 paket tuzlu fıstık. Ne dersin?
Bana uyar. Salonu temizlemeye gidiyorum. Süpürgeyle faraş nerede?
Den ciddi misin? Bir de sana süpürgeli faraş mı vereceğiz? Git bul işte.
Evet Den, bunu senden beklemezdik. Hiç. Salonu temizlemek benim için sorun değil. Hele ki fıstık karşılığında.
Evet beyler, arkadaşınızı alıyoruz.
Salon temizliği bitince serbest bırakacağız. Alex, derin üzerinden bir toz zerresi düşerse seni... Hadi çocuklar gidelim.
Den fıstıklardan bize de ver. Tamam Thomas. Ne bakıyorsun? Al eline süpürgeyi faraşı, salona git. Hadi.
Aha.
Haha, yürü. Buraya gel.
Futbolcular Tim'i rahat bırakın.
Görmüyor musunuz? Korkmuş.
Gerçekten çok korkmuş.
Sadece konuşmak istiyoruz.
Evet, konuşacağız.
Tim, anlıyorum, futbolcular seni zorbalıyor.
Hayır.
Külahımı anlat. Kızların bütün söylediklerini duydum. Futbolcular Tim'i rahat bırakın.
Dora, Tim'e zarar vermiyoruz.
Dora, bu arada müdür seni arıyordu.
Ah evet, hatırlattığın için sağ ol. Futbolcular ne demek istediğimi anladınız. Tim'e dokunmayın. Ben müdüre gidiyorum.
Tamam Dora. Ne haber Tim?
Futbolcular Tim'e dokunmayın.
Tim, nereye gidiyorsun? Dur dur.
Katie, unutmadın değil mi? Tüm suçu sen üstleniyorsun.
Sürekli dillendirme, unutmadım. Hiçbir şekilde uyuyakalmadık.
Evet, ev anahtarlarını arıyorduk.
Anahtarları aradığımızı biliyorum.
Kızlar, yakın zamanda inanılmaz bir çocukla tanıştım. Ah, çok ilginç, anlat.
Havalı mı?
Evet.
Güçlü mü?
Evet. Peki akıllı mı? Ama durun, daha onunla konuşmadım.
Bekle, eğer tanışmadıysan o zaman nasıl tanıştım diyebiliyorsun?
Sadece telefon numaralarımızı aldık.
Hey!
Burası kızlar tuvaleti. Tim, neden bu kadar korkuyorsun?
Kızlar, futbolcular peşimden geliyor.
Evet. Tam da lafın üstüne.
Güçsüz sevgili, güçsüz. Sakura çok şanssız.
Korkak.
Korkak değilim. Sadece ben tek kişiyim. Onlar iki. Nasıl başa çıkacağım onlarla?
İlk olarak yalnızsın. İkincisi güvendesin.
Üçüncüsü şu anda bile orada durup çekiniyorsun. Çok korkakça bir davranış bu.
Tim, korkaklığı bırak.
Tamam kızlar, sakinleştim.
Tebrikler Tim.
Tim, cesur olmalısın. Sakura'yla parkta yürüdüğünü ve zorbaların sana saldırdığını hayal et. Onu koruyup kollaman gerek. Tim, kızlar zayıflardan hoşlanmaz.
Evet Tim, hemen kendine gelmelisin.
Boksa falan git veya karateye.
Tamam kızlar, yarından itibaren boks ve karateye başlıyorum. Boks ve karate. Herkes benden korkacak ve Sakura ile parkta yürürken hiçbir zorba yanıma yaklaşamayacak. Kesin kararlıyım, çok kararlıyım.
İşte bu Tim. Güçlü olmalısın.
Sonra bütün kızlar senin peşinden koşar.
Nika sakin ol. Tim Sakura'yı seviyor. Sakura da Tim'i seviyor değil mi Tim?
Evet, Sakura beni çok seviyor. Ben de Sakura için boks ve karate öğrenip onun süper kahramanı olacağım.
Aferin Tim, artık kahramansın. Şimdi tuvaletten çıkar mısın peki?
Tamam.
Tim, unutma, sen kahramansın.
Tim, unutma, sen kahramansın.
Yakaladım seni.
Ah, çocuklar.
Ne?
Ne? Belki de yapmamalıyız.
Süper kahraman nerede?
Evet. Ama henüz süper kahraman değilim.
Zaten olamayacaksın.
Hadi çocuklar lütfen.
Gidelim.
Evet kızlar, Sakura'nın erkek arkadaşı çok kötü. Güçsüz.
Korkak.
Ama Katie'nin sevgilisi.
Güçlü ve kendine güvenen Thomas. En önemlisi akıllı.
Evet, güçsüz sevgili bizi asla koruyamaz. Güçlü sevgili istiyorum.
Güçlü ya da zayıf olması umurumda değil. Önemli olan zeki olması kesinlikle.
Ha ha, sen güzel bir nokta. Tamam kızlar, hadi gidelim.
Gidelim.
Tim, bandananı ver. Çok beğendim.
Bu benim bandanam, sana vermem.
Hayır, onu Alex'e vereceksin. Evet.
Hayır, vermeyeceğim.
Kızlar, artık bahanelerinize katlanamayacağım. Ama Anet hocam.
Ama Anet hocam.
Gidebilirsiniz. Futbolcular, Tim'i bırakın.
O oyuncak değil.
Anet hocam, Tim'le sadece bir şeyler konuşuyoruz değil mi Tim?
Evet. Anet hocam, size yalan söylüyorlar.
Sanırım bugün herkes bana yalan söylüyor.
Anet hocam sakin olun. Gelin size yeni kostümümü göstereyim.
Gidelim maskot.
Alex, Mir, Tim'i alıyorum. Neden bakıyorsun? Sonra konuşuruz.
Tamam, konuşuruz. Gidelim.
Gidelim.
Kızlar, Sakura'yla konuşmamız lazım. Lütfen odadan çıkın.
Kızlar çıkın hadi.
Lola, onların sırlarından çok sıkıldım.
Kesinlikle.
Hadi gidelim Lola.
Hadi. Ama sırlarını çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Hadi Tim, futbolculardan korkma. Bir sorun varsa hemen bana söyle. Thomas, onlardan korkmuyorum.
Futbolcular hemen derse. Biz mi?
Biz mi?
Evet siz. Thomas ve Tim siz de.
Tamam öğretmenim.
Tamam hadi öğretmenim, bir dakikaya geliyoruz.
Tamam.
Ah, kızlar ne arıyorsunuz burada? Katie nerede?
Peki ya Sakura?
Odada bir şey konuşacaklarmış.
Ne?
Konu ne?
Bilmiyoruz. Anet Hoca bugün bize çok bağırdı. Kulaklarım tıkalı.
Benim de gidelim Lola.
Gidelim.
Acaba ne konuşuyorlar? Merak ettim.
Bilmiyorum, hadi dinleyelim.
Hadi.
Katie, konuşacak ne var? Tim daha kendini koruyamıyor. Beni nasıl koruyacak yani?
Ne? Sakura ne saçmalıyorsun böyle?
Tim dinle hadi.
Sakura sadece Thomas gibi güçlü çocukları seçmelisin. Hem basketçi hem de ekstra antrenmanlara gidiyor. Böylece ikimizi de koruyabilir.
Tim, Kitty'nin dediklerini duydun mu? Benimle gurur duyuyor.
Ne? Ben de senin kadar güçlüyüm.
Tim ne saçmalıyorsun şimdi? Kitty öyle dedi. Dinleyelim hadi.
Bu ne demek şimdi? Tim Thomas'tan daha mı güçsüz?
Tabii ki öyle. Bir Thomas'a bak, bir de Tim'e. Sakura bence Tim'le konuşman gerek. Thomas'la kavga etmemeli, yoksa Thomas Tim'i paramparça eder resmen, değil mi? Kesinlikle.
Aa, tamam, Tim'le konuşacağım.
Duydun mu Tim? Benimle kavga edersen cevabını alırsın.
Thomas benden güçlü olduğunu nereden biliyorsun?
Kızlar kendi ağzıyla söyledi.
Alt tarafı kızlar. Kimin daha güçlü olduğunu öğrenmek istiyorsan arka bahçeye gel.
Hadi gel.
Katie, Tim'i boksa göndereceğim.
İyi fikir Sakura.
Evet, o benim kahramanım olacak.
Evet, hadi gidelim.
Tim, unutma sen kahramansın. Duydunuz mu? Tim kahraman.
Kahraman, kahraman, kahraman.
Thomas sen akıllı birisin. Neden yaptın bunu? Sakura, Tim bizim sayemizde kahraman oldu.
Evet, evet.
Cici ne saçmalıyorsun sen? Tim benim kahramanım ve her zaman öyle kalacak.
<gasps> Ah, Thomas.
Ne oldu Thomas?
Bakın arkadaşlar, güçsüz sevgili güçlü sevgiliden daha sağlammış.
Thomas kalk.
Thomas. Hemen revire, hemen revire.
Videoyu beğenin, kanala abone olun, zile tıklayın ve yeni harika videolarımızı bekleyin. Hepinize görüşmek üzere, hoşçakalın.
Kahraman,
kahraman, kahraman.
Kahraman.
Леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. Я же вылитая кукла.